Lay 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 la lay. Lay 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 la lay. Lay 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 la lay. Lay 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 la lay la lay.
Açmıştım ellerimi, yalvardım ben Allah'a. Dedim dayanamam ki dönsün o yine bana. Tek bir bakışı hele o gülüşü var ya, kendimden alır beni götürür uzaklara.
Canımı çekip aldın habersizce gidince, İnan ki içim yandı seni öyle görünce. Yanımdan giderken sen ağladım ben sessizce. Ömrümden ömür gitti, inan kaldım öylece.
Hatırla demiştin ya sen de kahpesin diye. Sürt onun kollarında dedim bir de yüzsüzce. Yüreğim paramparça, gönlüm ise hep dertte. Mutlu ol şimdi hadi o kaşar sevgilinle.
Adam mısın ya hani söyle şimdi sevgili. Allah razı olsun sonunda oldum ben deli. Zehir zıkkım ettin bana geçen günlerini. Bu şerefsizlik değil de söyle neyin nesi.
Bağladı aşkına beni marifet sanıyor. Her nedense kalbim onu asla unutmuyor. Utanmadan bir de kendini adam sanıyor. Kollarımdakiler hiç benim içim yanıyor.
Haziran on altısı lan bu neyin acısı? Perşembenin gecesi ölü kalbin sancısı. Artık oldun sen yine ellerin kırıntısı. Efkarlandık yine açtık Müslüm'den bir şarkı.
Mesleği söylerken eşlik etsene sen bize. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor ki kalbe. Kafamız güzel zaten uçmuşuz şarampole. Söyle o ellerin şimdi kimin ellerinde?
Gittik mekana yine yaktık sigaraları. Özenti dediğin kız şimdi kubar ustası. Kubarı çekince ne hal ne de derman kaldı. Gider mi kalır mı sever mi söyle ağlar mı?
Sevmiştim ben seni, değer bildim mi sen ulan? Sordum şimdi kalbime, yokmuş ki senden kalan. Adın sevgin artık her şeyin oldu bir yalan. Gecenin dört buçuğu geçmiyor onca zaman.
Bırak melankolim tepe bekler bizi yine. Paçayı vurdum dibe gözlerim kan içinde. Sitemim kimseye değil sadece kendime.
Hayata daldık gittik, bitsin artık bu beste.
Lay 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 la lay la lay la lay la lay. Lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay. Lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay. Lay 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 la lay.